Veri analizi testlerindeyiz. Burada mod, medyan, standart sapma, açıklık ve aritmetik ortalama gibi özelliklere bakacağız. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bu veri grubu ile ilgili açıklığı 12'dir demiş. Açıklık verideki en büyük ve en küçük arasındaki fark. Yani 25 ile 13 arasındaki farkımız 12 olduğu için açıklık 12. Tepe değer en çok tekrar eden demek. En çok tekrarlanan, bakın burada 13'ten 3 tane var. Başka bu kadar tekrarlanan yok. O zaman modu 13. Medyanı 16'dır demiş. Medyanı küçükten büyüğe dizilmiş bir veri grubu olması lazım. Şu an elimizdeki veri grubu küçükten büyüğe dizilmiş. 8 tane veriden oluşuyor. O zaman tam orta olarak bakarsak 15 ve 17 bu ikisinin tam ortası olacak. 15 ile 17'nin aritmetik ortalamasını aldığımız zaman 16'da bu veri grubunun medyanı olmuş olacak. O zaman 3 öncülümüz de doğru olmuş oluyor. Şimdi ikinci soruya geldik. Bu veri grubunun modu ve medyanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle şu veri grubu, bu veri grubunu dizelim önce küçükten büyüğe. 1, 2, 3 tane 2 var. Sonra 3 var bir tane. Bir tane 4 var. 3 tane 5 ve bir tane de 7. Evet. Şunu alalım. Şimdi moduna bakacak olursak öncelikle modu 2'den 3 tane var. 5'ten de 3 tane var. O zaman bu veri grubunun 2 tane mod değeri var. Yani birden fazla mod değerimiz olabiliyor. 2 ve 5 modumuz 2 ve 5. O zaman B, D ve E seçenekleri gitti. Şimdi gelelim medyana. Medyan ortadaki ifadeye baktığım zaman burada şu an kaç tane terim var? 2, 4, 6, 8, 9. O zaman 5. terim, yani o zaman şöyle baktığım zaman 4. 4'ün solunda 4 tane, sağında 4 tane var. O zaman bu ortanca terimimizde, medyanımızda 4 olmuş oluyor. O zaman cevabımız C. Üçüncü soruya geldik. Bu veri gruplarından hangilerinin modu vardır demiş. Şimdi mod en çok tekrar eden değere baktığımız zaman ilk verilende hepsinde eşit sayıda veri var. O zaman modu olmuyor. İkinci öncüle baktığımız zaman 12, 12, 15, 15, 11, 11'den hepsinden ikişer tane olduğu için bu veri grubunun da modu olmuyor. Birinin daha ön plana çıkması gerekecek ya da birden fazlasının. Şimdi geldik üçüncü öncülde bakın 3 tane 23 görüyorum. Başka da 2 tane 11 var. O zaman bu veri grubunun 23 modu olmuş oluyor. O zaman tek modu olan öncül üçüncüsü.
Dördüncü soruya geldik. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması 8,4 olduğuna göre x kaçtır demiş. Buna göre aritmetik ortalama nasıl hesaplanıyor? Bu verileri toplayacağız. Kaç tane varsa bölümü aritmetik ortalama olacak. 8, x var, 7 var, 4, 8 ve 11. Bunları topladık ve 5'e böldüğümüz zaman 8,4 oluyormuş. Şimdi öncelikle şu üstteki sayıları toplayalım. 12, 19 ve 11'den 30 geldi. Yani x artı 30, 8.4'ü 5'i çarparsak da 40, 42 yapıyor. Demek ki x değeri 12'ymiş. Şimdi 5. soruya baktığımız zaman İzmir'in 6 günlük gündüz ve gece ortalama sıcaklık değerleri aşağıdaki gibidir diyor. Şimdi burada veriler verilmiş. Verilerde bakın gündüz ve 30 gündüz, gece 21'i 30 ve 21 olarak gösteriyor. Yani buradaki 30 gündüzü 21'de gecedeki sıcaklığı göstermekte. Şimdi bakıyoruz. Bu veri grubuna pazar gününün sıcaklık değerleri eklenince bu hangileri? Diyor ki gündüz verileri medyan ile modu aynı ve gece verileri tek modlu olmaktaymış. Buna göre öncelikle eklemeleri de yaparız. 30-22 diyerek de başlayabiliriz ama şu öncelikle şurada gece verilerinin tek moduna bakalım. Gece verilerini yazayım. 21 var. Sırasıyla yazmama gerek yok. 22 var. 20 var. 22 var. 22 var ve 21 var. Şu an modumuz 22. Şimdi pazar günü de 22 eklersek modumuz 22 oluyor. Bunda bir sıkıntı olmuyor. Buraya da 22 eklersek yine modumuz 22 oluyor. 21 eklersek tek modlu olmamış oluyor. Yani 21'den de 3 tane olmuş oluyor. O zaman bu üçüncü öncül burası olmadığı için üçüncü öncülümüzü yanlış diyebiliriz. Şimdi gelelim gündüz verilerine. Gündüz verilerini yazayım. Sırasıyla yazmaya dikkat edin. Burada medyan hesabı yapacağız. 30 var. 33, 32 var. 33 var. 34, 3 tane 34 var. Bu kadar. Bir de pazar gününü eklediğimiz zaman onu da ekleyerek bakalım. Şimdi ilkine baktığımız zaman ilkinde bir 30 var. Şimdi 30 eklediğim zaman bu medyanı ve modu aynı oluyor mu? Modumuz şu an 30, modumuz 34. İki, her türlü 34 olacak. Çünkü 34'ten 3 tane varken diğerlerinden hiçbir zaman 3 tane olmayacak. O zaman medyanı 34 mü diye arayacağız aslında öncüllerimize bakarken. Şimdi burada kaç tane var? 7 veri vardı. Ortası 33. O zaman bu birinci öncülde de sağlamadı. Demek ki ikinci öncülümüz doğru. Bunu da inceleyelim. Şimdi şu 30'u sileyim.
Şöyle de temizleyelim. Medyanı hesaplayalım. Tekrardan burada 33 yazıyordu. Şimdi ikinci öncüle bakarsak 36 ekle diyor. 36 eklediğimiz zaman şimdi modumuz zaten 34, yine değişmeyecek. Medyanımız ne olacak? Tam ortası 34 olacak. O zaman ikinci öncül doğru olmuş oluyor. Şimdi 6. soruya geldik. Bu 6. soruda veri grubunun modu 7'den farklı bir değer ve veri grubunun tek bir modu olduğuna göre bu veri grubunun açıklığı kaçtır diye sormuş. Şimdi 7'den farklı bir değer olduğuna göre, yani burada 7'ye baktığımız zaman yani iki tane 7 değeri var. Demek ki başka bir tek bir modumuz vardı. Demek ki 7'den daha farklı bir sayı mevcut. Yani şu 2a eksi 1, a artı 1, a kare eksi 1, buradaki 1, 5 ya da 8'e eşit ve 3'ü de birbirine eşit. Öncelikle tabii ki şunları birbirine eşitleyelim. Acaba eşitleyince ne geliyor? Ona bakalım. Yani 5'e ve 8'e tek tek eşitlemektense önce bunlardan sonuçta iki tanesi de birbirine eşit olması lazım. Şimdi iki tanesi birbirine eşit, mesela 2a eksi 1 ile a artı 1 birbirine eşitse a buradan 2 yapıyor. Şimdi a 2 yazdığımız zaman 3 yapacak. 3 yapacak ve burası da 3 yapacak. Evet, bu da olabilirmiş. Bakın 3'ü birbirine eşit olduğu zaman da olabilir. O zaman mesela a değerimiz 2 olduğu zaman 3 yapan modun 3 olduğu bir veri grubumuz mevcut. Şimdi o zaman baktığımız zaman burada en küçük ve en büyük değer açıklığı istiyor bizden. En küçük değerimiz 3, en büyük değerimiz 8. Farkı da 5 olacak. Açıklık 5 eşit olmuş.